Yo.
Şekerin inmesine de çok var. Merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir misafirimiz var. Çelikten yetiştiriyoruz misafirimizi. Hep beraber. Şimdi onunla beraber hayvanlara yemleyeceğiz. Hayvan sevgisini ona da aşılayacağız. Gerçi içinde var. Ama beraber e, göreceğiz şimdi. Görüyorsunuz yine güneşli bir güne uyandık. Ve misafirimiz burada. Vap! Bir, hadi bir el salla, bir el salla, bir el salla şimdi. Misafirlere el salla. Evet. Vap yeğenim olur. Ee, hayvanlar için geldi akşamdan. Şimdi beraber ona tavuklarımıza ve güvercinlerimize yemlerini vereceğiz. Karnlarını doyuracağız. Ne yapacağız onlara Vahap'cığım? Onları doyuracağız değil mi?
Evet, onlara da yani.
Evet. Hayır. Vahap'cığım gel önce onlara yemeklerini hazırlayalım.
Hayır, ben zaten onlara yanmıyorum.
Efendim?
Başka da olalım bakalım.
Bir, tam onlara gel başka yem de vereceğiz. Gel babacığım gel. Vahap gel. Vahap'cığım. Bu ne? Buğday.
Evet, burada.
Buğdayı doldurduk. Değil mi?
Ben de bir tanesini de olurum.
Tamam sen de doldurdun. Bak burada ne var? Arpa. Burada da ne var?
Ben de içine
Burada da mısır. Sen bunu tut, onu bırak, onu bırak, bunu al. Bunu al. Evet. Hadi gidiyoruz, tavuklarımızı işte gidiyoruz. Gel.
Hayır, onlara yanmayacağım.
Evet, bunlara iyi vereceğiz. Hadi gidiyoruz içeri. Gel. Hadi gidiyoruz.
Babalık gibi mi?
Hadi gel. Gel buraya vereceğiz. Gel. Gel.
Ama öbürleri acıkmış.
Acıkmışlar değil mi? Gel.
Gidiyorum.
Gel buraya boşaltıyoruz yemlerini.
Ben de dökeceğim ha.
Hadi sen de tök. Hadi sen de tök. Aferin. Ne yaptık onlara? Sabah yemeklerini verdik değil mi onların?
Bitti.
Evet. Şimdi onlar geçecekler. Şimdi gel bakalım yumurta var mı? Bakalım mı? Bakalım yumurta var mı? Yumurta etmişler mi? Hadi gidiyoruz. Gir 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 içeri gir.
Ay burası pis kokuyormuş.
Bak bak burada bu tavuklarımız buraya alışmışlar, gelmiyorlar. Hadi gel bakalım burada yumurta var mı? Aa, bak orada iki tane yumurta var. Vahap. Vahap. O iki yumurtayı alır mısın? O yumurtaları al buraya bırakalım. Ama o yukarıdan bırak, bak kırılacak. Güzelce bırak. Tamam, yavaşça bırak. Aferin. Hadi gel bakalım. Aa, onu alma, onu alma. Onu alma.
Tamam neyse.
Evet, iki tane yumurtamızı aldık. Değil mi?
Evet, bunun içine kesin çiçek çıkacak.
Kesin civciv çıkacak. Hadi gidiyoruz şimdi. Gel. Tavuklarımız yemeklerini yiyorlar.
Evet, bunları yerken büyüyecekler sonra.
Ya. Hadi gidelim.
Ama şişko oldu hep. Ama bunların hepsi şişko oldu.
<laughs> Şişko mu olacaklar?
Ben yemeğimi yapıyorum sonra salça ekmek yiyorum.
Salça ekmek mi yiyeceksin?
Evet, salça ekmeği. Ben de. Bunun neresi?
Onu oraya içine bakıyorsun canım. Aferin.
Bunu
Hı? Bunu da oraya içine bakıyorsun. Aferin. Dur kapağını kapatalım.
kapağını da kapat.
Evet, kapağını da kapattık.
Şimdi güvercinlere giriyoruz.
Güvercinlere mi gidiyoruz? Hadi gidelim. Hadi yürü.
Güvercinlerin yeri şurası.
Evet, yukarıda değil mi güvercinlerimizin yeri?
Evet.
Evet. Sen en çok güvercinler mi yoksa tavuklar mı seviyorsun?
Hayır, buraya güvercin bok yap.
<laughs> Yok yapmış. Ee, Vahap. Sen güvercinler mi yoksa e, tavuklar mı seviyorsun? Evet.
Ah.
Senden cevap bekliyorum. Güvercin mi tavuk mu? Bak burada ne varmış. Hadi gel bunları uçuralım mı Vahap'cığım? Şu ikisini uçuralım mı?
Ama burası gerekli.
Vahap'cığım bekle. Bu ikisini uçuracağız şimdi. Bunları çifte attım. Şekeri dişi. Bu da benim kendi yavrum. Ee, püskü renk erkek ve elmabaş dişiden gelme.
İkisi de birbirinin dengi ve ikisi de parça.
İşte yavrularını vereceğim ben.
Bekle, bunları biraz uçuralım. Uçuralım mı bunları? Evet. Hadi uçuruyoruz.
Yemekleri bitireyim mi?
Kalktı. Erkeğimiz kalktı. Dişi de kaldıralım.
Aldım, o da
Dişimiz de kalktı. Artık bunlar gezerler. Şimdi bak. Önce nereden başlıyoruz?
nerede?
Nereden başlayacağız?
Nereden başlayacağım?
Önce taklacılardan başlayalım. Gel. Gel buradan başlayalım.
Evet, şuradan başlayalım.
Çünkü bunların yavruları var, değil mi? Yavrularına bakacaklar. Aç, bekle bekle, şimdi çıkacaklar dışarıya. Gel gel buraya, yemleri buraya vereceğiz, gel. Gel sen gel sen gel, onlar da gelecek şimdi.
Gel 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 gel. Gel.
Gel. Yemi oraya tök, yemi oraya tök. Sen yemi tök oraya, Vahap'cığım. Yemi oraya tök. Yere tök. Evet.
İşte ben onları yapmadığım için geldim. Birazcık daha yavruya gideyim.
Önce bunlar doysunlar, ondan sonra onları açacağız. Tamam canım.
Hadi yeter. Şimdi hayvan. Ben şimdi onlara biraz bakmamız gerek.
Evet tamam, o zaman sandalyede geçip oturacağız, onları seyredeceğiz değil mi?
Allah biraz
Gel bakalım yavrularına bakalım, gel. Gel yavrularına bakalım, yavruları nasıl olmuş. Burada burada elimi tut. Hadi gel.
yavruları nerede?
Gel yavrularımıza bakalım. Evet bak yavrularımız varmış burada. Bak burada da burada da yumurtamız varmış, yumurta etmiş.
Hadi.
Tamam mı canım? Hadi gel bak bak yukarıda var. Yukarıda boz yavrularımız büyüyor. Maşallah günden güne güzelleşiyorlar.
Hadi yumurtaları alalım onu.
Burada da bir çift yavrumuz var. Hatta bir yavrumuzu Vahap'a Vahap'a gösterelim. Vahap bak. Bak korkma korkma, gel bak gel bak. Vahap'cığım.
Aa, beni seviyor bu.
O da seni seviyor ya.
Ben onu biraz seveyim mi?
Ha, sen de biraz sev onu hadi. Gördün?
Sevdim.
Sevdin mi?
Evet.
Elini alabilir misin?
Aferin sana. Yavrumuzu tekrar yerine bırakıyoruz. Burada kerkük biberimiz oturuyor.
Tamam ben korkuttum.
Altta beyaz yavrularımız burada. Miskiyle sinekli yavrumuz burada.
Ben kuşları korkuttum.
Korkuttun mu sen?
Arabada kaçmayı aldım.
Hayır, kayamıyoruz. Kuşlarımız bu arada uçuyorlar. Sefere daha başlamamışlar. Gel gel yemek yesinler. Sen gel buraya gel. Vah, düşeceksin ama. Hadi gel, hadi gel oturuyoruz gel. Gel oturacağız. Bunu kaldıralım. Bu tehlikeli şimdi. Hadi oturacağız burada. Biraz kuşlarla muhabbet edeceğiz. Gel, gel buraya, gel, gel buraya otur.
Ben burada oturuyorum.
Ha, şurada oturacaksın. Evet Vahap. Sana bir soru sormuştum. Güvercinler mi, tavuklar mı?
Güvercinler yemiyor.
Evet.
Tavuklar da onların gibi yemiyor.
Onlar gibi yemiyor. Sen en çok hangisini seviyorsun?
Güvercinlere.
Güvercinleri seviyorsun. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Vahap da güvercinci, amcası gibi. O da ileride eğer yeri olursa besleyecektir yani sanıyorum.
Aa kuş. Kuş geldi bize.
Onlar, onlar kumru.
Ne?
Onlar kumru, Yusuf tutan.
Yavruları gelmiş. Bir tane küçük yavrusu gelmiş.
Küçük yavrusu, o küçük yavrusu da serçe.
Evet.
Onlar serçe, büyükleri kumru. Bunlar da güvercin. Şimdi onlar da dışarıda kalıyorlar. Onların yemekleri yok ya. Gelip burada güvercinlerle beraber yemek yiyorlar.
Aa buraya bok yapmışlar.
Aa, terbiyesizlere bak. Bak şimdi bunlar e, yemi yiyorlar ya. Bunlar yemlerini yedikten sonra gidip beraber yavrularına bakıyorlar. Yavrularına yemek veriyorlar. Çünkü niye? Yavruları henüz yemek yiyemiyor tek başına.
Yavruları büyüsün diye büyüsün diye mi onları yavruyor?
Evet, mesela biz sana nasıl yemek veriyoruz sana, ya bakıyorsun büyüyorsun diye ya. Bunlar da yavrularını o şekilde büyütüyorlar. Ama onlar senden önce büyüyorlar.
İşte güvercin geliyor. Güvercin gitti.
Evet, bunlar benim güvercinlerim, uçurduklarımdır.
Aa, hep gitti.
Ya. Bunları ben ayırdım. Onların da çocukları olacak. Ya.
Onlar mı çocuklar?
Evet, onların da çocukları olacak.
Sen bunlara yemekleri tam verdin mi canım? Hadi Vahap'ım. Şimdi bunları içeri kuralım. Tamam canım. Ondan sonra diğerlerini açacağız. Fırçamızı alıyoruz. Onları kovalıyoruz Vahap'cığım.
Bunlar öbürleri ayırdım. Yürü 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 yürü.
Hayır, oraya tökmüyorsun Vahap. Oraya tökmüyorsun canım.
O zaman başka bir yer.
Eyvah eyvah. Ama tökme, tamam, yeter yeter, fazla tökme, tamam yeter.
Zaman öbürlerini hadi getir. Ben bekliyorum. Hadi öbürlerini getir. Ben bekliyorum. Hadi öbürlerini getirsin.
Evet, çiftimiz kalktı. Beyazımız kalktı. Vahap da yeri batırdı. Vahap tamam, bırak bırak, şimdi gel bir zaten yiyecekler. Yeri yiyecekler, bırak.
Çok oldu o zaman.
Tamam bırak bırak yere bırak, şimdi gelip onlar zaten hepsini yiyecekler şimdi sana. Aha. Evet, bayağı bir kuşumuz kalktı. Tamam tamam. Ama çok döktün ama yere. Tamam kapat.
Ben bunlar yesin diye ben.
Kapağını kapat. Kapağını kapat. Tamam yeter yeter, daha iş yapmasın.
Ben oraya fazla yesin diye koydum.
E ama yesin diye de çok döktük ama bu sefer.
Çünkü büyüsünler diye.
E ama çok büyüyecekler ama bu sefer. Hepsini yemezler ki. Ya.
O zaman buradakilerini çağırırım, sonra bunları yerler.
Bekle biraz, o zaman dur burayı kapatalım. Bunları açalım. Bunlar bunlar bitirirler. Bekle. Gel. Hayır hayır, bırak bırak, şimdi gelip yiyecekler hepsini.
Birazcıklarını
Hadi sen şey yapıyorsun. Hadi. Sen kapıyı aç. Aç kapıyı.
Ama
Aç tam kapıyı, tam kapıyı tam aç. Duvara yasla. Duvara yasla.
ama onları şimdi yanmayacağım.
Gel gel, şimdi gelecekler. Onlar şimdi hepsi geliyorlar.
Şimdi onlara yem atacağım.
Evet.
Oraya atacağım.
Öbürleri, öbürleri geldi. Öbürleri. Siz de gelin, siz de.
Ha siz de gelin.
Bak size yapmayacağım ha. Ay şu yamları yesin. Bak yamları da yiyorlar ya. Güzel. Yamları yiyor. Bir tanesi galiba.
Gelişi kaçırdık. Vahap tamam mı canım, yerde oynama fazla, gel. Hadi gel. Gel gel dışarı çıksın gel. Sen gel sen gel. Hepsi dışarı çıkacaklar şimdi.
Onlar yamları. Hadi şimdi gidelim.
Hayır, yemek yesinler. Evet. Mermerimiz iniyor. Şekerin inmesine daha çok var.
Peki.
Eyvah. Atmaca geldi, vurdu gördü. Eyvah. Atmaca yavrumuzu götürdü. Yayında atmaca götürdü yavrumuzu. Hoppa. Büyük şok yaşıyoruz şu anda. Yayındayken atmaca geldi götürdü. Evet arkadaşlar, kuşların en büyük derdi. Efendim canım. Ne götürdü acaba? Yavrum burada. Hangi yavru götürdü? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atmaca geldi, yanımızdan vurdu. Ama şu anda kuşlarımda eksik yok. Ama ayaklarında beyaz bir şey vardı. Acaba tüy müydü o? Büyük şoktayız şu anda. En çok şu beyaz yavrudan korkuyordum. Onu alıp götürecek diye zannediyordum. Ama o değilmiş. Gerçi şu anda kuşların bundan eksik var mı yok mu bakacağız. Şimdilik eksiğim yok sanki.
İşte kuşların en büyük derdi atmaca. Buradaki atmacalar genellikle e, şeylere vuruyorlar. Serçe ve kumrulara vuruyorlar. Yani ilk defa benim kuşların içine indiğini gördüm. Tamam, kuşlarımı korkutuyordu ama hiçbir zaman indiğini görmemiştim. Havada da kuşlarım var. Ama kuşlarımı bayağı bir korkuttu. Geldi, vurdu, gitti. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeğenimle beraber güzel bir video çekimi oldu. Onunla da hayvanları beraber besledik. Atmaca gördük. Hayvanlarımızı besledik. Tam bir aksiyon dolu bir sabah oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumlarınıza da ihtiyacımız var. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.